Merhabalar.
Ablacığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Dürüm.
Bir tane dürüm alayım.
Hemen başım üstüne ablam. Şöyle bir tane. Şöyle ikram.
Ay, teşekkür ederim.
Dürüm yapıyorum ablama. Efendim Caner. Mine sokakta iki dürüm, evet doğru. Bak abla var, tamam hadi kapatıyorum ben. Arayacağım seni, hadi bay bay. Abla kusura bakma. Maydanoz abla.
Olur olur, maydanoz olsun.
Maydanoz kattım, kıvırcık da koyuyorum.
Biraz limon ha.
Limon sıkar mıyım?
Olur.
Tamam, limon da sıktım. Güzel ablama. Şöyle. Şu kağıdı aldı bir tane. Buyur ablacığım. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Ne kadar borcum?
55 abla.
Şu var.
Sağ olasın. Şundan olacaktı. Şöyle buyur ablacığım. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ondan sonra gelsin.